Salim merhaba.
Merhaba hocam.
Hayırlı işlerin olsun.
Sağ olasın hocam.
Arkadaşlar bugün şöyle bir konsept yapalım. Havanın hafif böyle yağmurlu olduğunu düşünelim. Canımız sıkılıyor. Deniz kenarındayız. Ne yapabiliriz? Ne avlayabiliriz Salim? Deniz kenarından iskeleye gittik ya da kayalıklardayız. Bir falezdeyiz. Hava ama güzel. Rüzgarlı değil fazla.
Levrek avlayabilirsin.
Levrek avlayabiliriz. Başka kefal, mırmır, melanur,
Kefal. Evet.
sokar. Bu tip balıkları neyle avlayabiliriz?
Evet.
Bana bir takım yap. Şamandıralı.
Şamandıralı bir takım.
Ama aynı zamanda şey de olsun. Yaylı da olsun.
Olur hocam.
<laughs> Yaya yem yapayım ben. Ve o ama arkadaşlar bakın Salim'in göstereceği şu takımı
Bizim Kıbrıs sarmasının.
Kıbrıs sarmasının diğer bir farklı bir versiyonu.
Evet.
Bakın iğneler, çelik iğneler. Çok güzel bir şey var, duruş var. İğnelerde de. Bakın iğne sayısı da çok fazla. Kaç tane Salim? 2, 6 tane mi?
5-6 tane.
Ha, arkadaşlar öncelikle söyleyeyim de bunu sakın ha tatlı suda kullanmayın.
Evet hocam.
Yani yasal limit biliyorsunuz 3 iğne. Ama denizde yani sınırsız.
Evet.
Maalesef denizde sınırsız. Maalesef böyle bir farklılık var. Denizle tatlı su arasındaki farklılık bu. Evet. Şimdi bunu bana stoperli bir takım yapabilir mi Salim?
Tabii hocam.
Stoperli, şamandıralı. Yap bakayım, hadi bakayım.
Tabii hocam.
<clears throat> Yine stoperle başladık.
Evet hocam. Maşallah avcı.
<laughs> O kadar iğne olursa helal yani avcı olur. Yanına gelecek tüm balıklar otomatikman yakalanacak bence. Çünkü sihirli bir yem var sonunda çünkü arkadaşlar. Evet, derinlik ayarı size kalmış arkadaşlar.
Şöyle hocam.
Stopere geldiğinde siz nereye de avlanmak istiyorsanız, ne kadar yükseklikte avlanmak istiyorsanız onu kendiniz ayarlayın. Hem bakın sabit diyor iyice stoperi de. Şamandırayı özür. Çift stoperle.
Hocam şöyle yaptım bunu.
Evet.
Kurşunumuzu kilitleyeceğim buraya.
Evet.
Çünkü asla kurşunu sıkmayın arkadaşlar. Kurşunu sıktığınızda misinanıza zarar verecektir. Büyük vuruşlarda, ani şoklarda oradan kırılmasına sebep verecektir misinanızın. Buna dikkat edin.
İpin ucu büküldüğünden hocam.
Kurşunun ağzı kapanmış. Teknik arızalar olabilir böyle. <laughs>
Evet.
Önemli olan işlevsellik.
Şöyle hocam.
Evet.
Şu takımımızı da hocam. Hatta bir tane de. Bunda şey olduğu için ipi.
Klipsli mi o?
Evet hocam.
Bir fır döndü.
İpi de hı. Hem ikiye bir kesmez.
Yani çıkarmakta da fayda var. Takılır çünkü. Kutusuna koyup avlandıktan sonra tekrar iyi oldu. O da iyi oldu.
Şöyle de taktım hocam.
Evet. Biraz saralım onu. Şöyle bir göster bana Salim. Evet arkadaşlar. Salim yakalamaya başladı. <laughs> Şimdiden de.
Evet.
Şimdi işin sırrı bir püf nokta daha var. Evet.
Abi kolay gelsin. Bir tane karidesler alacaktı.
Şu çupra yemi. İşin sırrı bu çupra yeminde arkadaşlar. Bu çupra palet yem. Toz haline getirtiyoruz biz. Bunu hamur yaparak kıyıda, iskelede, falezlerde, yani şamandıranızı kullanabileceğiniz her tarafta. Bu şamandıralı takımla da uzun göl kamışlarıyla de atabilirsiniz. Çünkü bir ağırlığı yok.
Evet.
Fazla bir ağırlığı yok arkadaşlar. Yani şu yemle, çupra yemiyle, çupra palet yemle hamurunuzu yapın. İnşallah ileride hamurun videosunu da çekelim bunu size.
Salimcim, tekrar teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam.
Bunu bir arkadaşımıza hediye edelim yani.
Tamam hocam.
Eline koluna sağlık kardeş.
Teşekkür ederim hocam.
Telefon numaranı alalım.
536 932 80 11. Akpolat Kırtasiye balık malzemeleri.
Evet, ihtiyacınız olan tüm balık malzemelerini burada bulabilirsiniz arkadaşlar.
Evet hocam.
Aynı zamanda YouTube Türker Manga kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyoruz. Bir like o kadar zor olmasa gerek. Çünkü bir emek var. Emeğin de bir karşılığı olsun. Hoşça kalın. Rastgele tüm dostlara.